Evet, bayağıdır görüşmüyorduk. Bugün yine mükemmel bir web sitesi buldum. Piksel bir şekilde albümlerin kapaklarından albümleri tanımaya çalışıyoruz. Günlük olanı yaptım. Weeknd'den Dawn FM'di. Dawn, Dawn, Dawn. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Kolay gibi bazıları, bilmiyorum artık ne kadar giderse. Yavaştan başlayalım. Bu zaten şey işte. Smells Like Teen Spirit değil mi bunun adı? Nevermind. Smells Like Teen Spirit şarkının adı. Peki. Her seferinde baştan mı yapacağız ama kötü. Neyse 2 diyelim. Ha, bu ne? Şey diyeceğim. Sgt. Pepper's Lonely Heart Club diyeceğim. Ha, peki. Güzel. Biraz bilgiliyim gördüğünüz gibi. Lin Pesto son. Değil tabii ki, şaka yaptım. 3 kişinin anladığı bir şaka. Bunu bilemedim gibi. Şey, Igor olabilir mi? Çok yok. Burada bile yok zaten. Bir tane boş geçelim o zaman. Ben bunu bilmiyorum galiba. Yok, bilmiyormuşum. Ha, biliyorum bunu. Ama yani evet. Hiç aklıma gelmezdi. Aa, bu da zor. Ha, o şey mi? Yo, değil. Umbrella bir şey vardı. Onun, o mu diye düşündüm. Değil. Oasis. Oasis'te hiç yokum ben. Maalesef yeni birleştiler ama bu şey. Banana. <laughs> Neydi bu şeyin adı neydi? Ya, Yellow bir şey. Yellow da değil. Ne bunun adı ya? Aman. Stripe. White Stripes değil. My bir şey. Ne bu ya? Of. Ya biliyorum da işte. Hiç adı yok. Ne grubun adı var ne şeyin adı var. Ha, aynen işte. Velvet Underground. Çok iyiyimdir demiştim. Bu ne ya? Şey falan böyle Travis Scott falan mı? Değil.
Neil Young. Hiç duymadım bile. 7'de miydik? Aa, bu şey. Moby. Evet. Sevdiğim bir albümdür. O yüzden şak diye bildim. Aa, bu da şey. Allah kahretsin, dur. Çok yine çok alımlı ve boyunlu çıkıyorum. Ya biliyorum ben bunu da işte. Adı ne? Şey mi? Blur. Hayır, Blur değil ya bu şey. Gitar. Şu kısım gitar. Ama hiç hatırlamıyorum adını. Söyleyeni de hatırlamıyorum. Adını da hatırlamıyorum. Brothers in Arms. Yani tanıdık gelmişti. Ben şeyle karıştırdım. Blur albüm diyelim. Şuna benzettim ben. Şu The Great Escape. Bu sandım başta. O yüzden bir heyecanlandım. 9'da mıyız? Bu nedir hocam? Aa, okey Computer. O kadar da değil. İlk başta bir tane geçtim ama olsun. Ondayız. Buradan anlamam. Buradan da anlamam. Hiçbir şeye benzetemedim gibi. Aa, bilmiyorum. Aa, Madonna'ymış. Bilmiyorum. Kültürsüzlüğüm açığa çıkıyor gibi hissediyorum. Aa, bu Amy Winehouse değil mi bu? Aynen. Bu ne? Ice Age. Fındık. Ha, bu kim? Beyoncé mu bu? Evet. Rönesans değil. Cowboy Carter değil. O zaman Dangerously in Love'dır. Evet. Diğerleri yeni diye çünkü yani. 12-13'te miyiz? Aa, bu şey. Animals. Değil. Farm bir şey. Ne bu şarkı şeyin adı? Pet. Evet. Animal Sounds diye hatırladım. Pet Sounds olacaktı. Arada Pink Floyd'a bastım ama o tamamen şeyden. Dezenformasyon. Ha. Bob Dylan. Bilemeyince üzülüyorum. Aynısını mı açtım? Aynısını açtım. Dur. Yanlış. 15. Burdur'un plakası bu şey. Smiths. Smiths. The Smiths. Değil. Hayır.
Queen is Dead değil. Louder Than Bombs da değil. Hayır, bu Clash çünkü. Smiths değil. London Calling. Karıştı. İkisi karıştı. London Calling severiz. Calling. Bu ne? Ha, Guns N' Roses. Hangisi? Kim bilir? Buymuş. Yani birkaç şarkısını biliyorum Guns N' Roses da albümlerini ezbere bilecek kadar bilmiyorum. Aa, bu neydi ya? Tanıdık geldi de. Bruce Springsteen. Tanımıyorum. Pink Floyd mu çıkacak bu? Yazamadım. Evet. 19. Adele. Hangisi kim bilir? 19 mu? 19 olamaz. 19 da çok küçük değil mi? Ha, 2019 olduğu için 19. 25 diyeceğim. Yaşmış. Bu nedir? Aa, bu şimdi Blur çıkması. Blur çıkması. Blur'un hangisi acaba? Leisure diyeceğim. Tutmadı. O zaman Parklife'tır. 21. Hiç bilmiyorum. Get Weird Little Mix. Pardon, 21 yaptık zaten. 22 bu şey mi? Fleetwood Mac mi bu? O ama şey değil. Ne bu albümün adı ne, Allah kahretsin sizi. Ha, Rumors'muş. Tamam. Ama Fleetwood ya anladım. Fotoğrafın ne olduğunu anladım da işte. Aha. Aa, bu kimdi ya? Yo, tanımıyormuşum. Marillion diye birisi. Bu şey. Michael Jackson. Thriller'ın mı kapağı böyle? Bad'in kapağı mı böyle? Thriller herhalde. Aynen. 26. Ha, şey. Arctic Monkeys AM. Mi öteki mi? AM 505'ın olduğu albüm galiba. O zaman bu. Aynen. Çok iyi akıl mantık yürütüyorum ya.
Ha, bu şey. Bu da mı Pink Floyd'tu yoksa bu başka bir şey miydi bu? Bu çok yani boru şeyi var da bilemedim. Hiç alakası yok Pink Floyd'la. Mike Oldfield'miş. 29. Bu nedir? Bilemedim. Alanis Morissette. Tanımıyorum. 30. Hmm. Aa, bu kadın kim ya? Britney Spears, evet. Tanıdık geldi. 31. Çok tanıdık geliyor, Beatles. İki kere basmasam da bulurdum. A1 Road dediğimiz. 32. Bu nedir? Ha şey Joy Division. Kolay. 33 herhalde. Aa, Rihanna bu. Rihanna Loud mu? Evet. 34. Ee, Iron Giant yok mu bunda? Kapağında. Evet de işte albümün adı neydi? Kim söylüyordu? Hiç hatırlayamadım şu an. Queen. Okey. Queen'in hangi albümü ki bu? Five Hive of the bir şey yazıyor. News of the World yazıyor herhalde. Aynen. Queen'de de çok aşırı bilgili değilim. O yüzden biraz tereddüt ettim. Bu şey, bu Billie Eilish. Happier Than Ever. 30, yok, 36 yaptık. 37. Bir 50-60 tane akar gibi. Bilmiyorum. İlk defa gördüm. 38 mi? Bunlar kimdi? Pet Shop Boys tanımıyorum. 39.
Yine bilmediğim bir şey geldi. Birkaç seferdir çok etkisiz gidiyorum. Yine bilmiyorum. Rolling Stones'un böyle bir albümü varmış. Biz de müzik biliyor diyoruz kendimize vallahi. 41. Aa, bu tanıdık. Şey ol aynen şu şarkı olan Baba O'Riley. Sadece bu şarkıyı biliyorum ama hiç aklıma gelmezdi yani şeyi söyleyen falan. 41-42'ye geçelim. The League. Vallahi bilmiyorum. 43. Aa, şey Green Day. Green Day American Idiot. Evet. Nihayet bir şey bildim ya. Biraz özgüven lazım. Aa, bu şey. NVA'yı gördük zaten de. NVA'nın açılımı ne ki? Bir şey Boys bu şeyin adı da. Ne acaba? New York. Of, çok üzüleceğim. Evet, Straight Outta Compton. NVI noktalı yazsam çıkacakmış bu arada gerçekten. Benim ahrazlığıma geldi. Dur, 45'i yaptık mı? Ya, yapmamışız. 44'ü yaptık mı? Atlıyorum ben her şeyi. Okey. 45. Aa, bu şey. Billy Idol mıydı? Değil. Kim bu? Billy Joel mu? Kimdi bu ya? Iggy Pop. İ- İki tane sessiz harf yan yana Billy Iggy benziyor. Ondan şey oldu. <laughs> 46. Aman bu şey. Taylor değil mi bu? Taylor Swift. Hayır, Lana Del Rey mi yoksa bu? Dur, bir tane daha ileri alacağım. Bir tane daha. Tamam, Taylor. Lana Del Rey'in de buna benzeyen bir şeyi var bence çünkü. Hangisi? 89 diyeceğim. Tuttu. 48'de miyiz? Bu kim? 3, 3, 4 tane adam var. Yeşilliklerle oturuyorlar. Bilemedim. The Verve. Verve. 48 mi yaptım? Şunu hatırlamak daha zor. Aa, Gorillaz. Demon Days. Evet. 50.
Tanıyamadım ablamızı. Kylie Minogue'muş. Onu ya Kylie Minogue'u biliyoruz da işte tanıyamadık. Bu nedir? Bon Jovi. Bilmiyorum. Ya Bon Jovi'yi biliyorum yine ama bu albümü bilemedim. Hepsinin sonunda aynı açıklama yapacağım. Bir beyefendi ve bir hanımefendi var. Eurythmics. Eurythmics'i nereden biliyoruz? Sweet Dreams bunların. Okey. Başka da şarkıları yok zaten, değil mi? Love is a Stranger, There Must Be an Angel, Miracle of Love. Ha, yo, bunlar başka biri mi söylemiş? Yo, bunlar şey Alman mı? Yo, Britanyalı diyor. Alman sanıp şaşıracaktım. Çünkü Almanların çıkardığı bir 99 Luftballons var. Lena işte o kadar. Nena mı? Lena mı? Kaçta kaldık ya? Uf. Yazmıyorlar burada kaç oldu. 51 miydi? 51'i yaptık. 53 müydü? 52 miydi? 52'ymiş. Tam 53. Bu şey Led Zeppelin 1. Şak diyebilirim hemen. 53 yok, onu yaptık. 54. Van Halen biliriz ama hiç gözümde canlanmadı. 55. Bu kim ya? Bu fotoğraf ne böyle ya? Bu şey fotoğrafı. İngilizce Cambridge Oxford kitabındaki Listening to Music nokta JPEG fotoğrafı yani. Craig David çok kötü bir kapak tasarımı gerçekten. Bu ne? Pasta var burada. Rolling Stones yine. Ben klasik rock'ta hiç yokmuşum, bunu fark ettik bugün. Elton John da hiç mesela, ben bu kapağı hiç görmedim hayatımda yani. Dur, bunu yaptık zaten az önce. 57, 58. Böyle bir şeyler var. 59. Bir sürü insan. Bangles artık yani hiç isim mi kalmadı? 60. Bir tane bileyim öyle kapatayım bari. Sia bu da. Sia bilerek de kapatmak istemiyorum yani.
60 yok, 60 yaptık sen, 61. Trabzon'da bitirelim hadi. Bu nedir? Bilemedim. Stereophonics'miş, 62. Ha, bu şey Ariana şeyinden tanıdım. Saçından. Ne ki bu? Dangerous Woman olsun. Öteki o zaman. My Everything olsun. 63. Aa, bu şey Cure. Disintegration değil. Öteki. Wish. Aynen. 64. Bu ne Allah aşkına ya? Çakma çakma Beatles kapağı yapmış. 65. Aa, bu da mı? Bu mu Billy Joel? Billy Idol, Billy. Bunların biri Billy olmalı ya. Bu da mı Iggy Pop? David Bowie. Ha, okey, mantıklı. W ile yazdım yalnız. Hunky Dory bu. 66 mı? Yok ya da 50'lerde değil miydik? Kafam karıştı. Dur, onu oraları yaptık. 65'i yaptık mı? Tamam, bu şeydi. David Bowie'ydi. Tamam, 66'ymış. Aa, bu şey Eminem. Hangisi? Bu mu? Değil. Eminem de değil misin? Eminem'in öyle bir albüm yok muydu ya? Sanki vardı. Kamikaze. Aynısı. Aynısı abi. Yani ha, Kamikaze buna bir gönderme mi olarak mı çıkmış yani acaba? Şunu bir yazalım internete. 1986'da çıkmış. Ha, hip hop şeyi zaten okey, tam Beastie Boys. Mantıklı o zaman. Buna bir gönderme olarak Eminem Kamikaze'yi çıkarmış. Bu bir single'dı sanırım. Zaten albüm değildi. 67. Tanıdık geldi ama Blues Brothers'mış. 68. Tamam, son bilip kapatıyorum. Tanıyamadım abimizi. Tracy Chapman'miş. 69.
Ha, bu şey. Onu açmadan bilsem daha iyi de AC/DC hangisi bu? Hangisi bu? Highway to Hell. 70. Bu da mı siyah? Yok. Lady Gaga Fame Monster yazdı zaten eşek kadar. 71. Bilmiyorum. Black Eyed Peas. 72. Hiç bilmiyorum. C H V R C H E S diye bir şey. 72, 73. Hiç bilemedim. 74. Aa, aa, orayı açana kadar hiç aklıma gelmemesi yani. Discovery'nin kapağı bu, dur. Homework'ün kapağı. Hayır, Discovery'nin kapağı bu. Tamam. Bir an emin olmak istedim. 74 müydü bu az önce? Ama açılırken belli olmuyor işte. 75. Ha, bu Iron Maiden. Killers. Değil, öteki. Allah kahretsin. 76. Bu sırayı da bitirelim, kapatacağım. Bilemedim. Shania Twain. 78. Bilemedim. Culture Club. Ne bu ya? Dünyanın en iyi albümü falan çıkacak değil mi? Bunu az önce yapmadık mı zaten? İlk başta bu çıktı. 80. Bilemedim. Tamam, son bir tane artık yeter. Bağımlı oldum. Son bir tane bilip kapatıyorum. Şey bu. O kadar da açıp da bildim yani. Lauryn Hill. Evet, şu. Okey. Benden bu kadar. Müzik konusunda çok bilgili biriyim. Sürekli albüm falan dinliyorum. Müzik falan yapıyorum. Çok anlamışsınızdır. Çok çok hakimim. Pop kültür, rock kültürü falan her şey müthiş var bende. Bu videoda onun desteği kanıtlayıcısı gibi oldu. Yorum falan yazın. Ben daha iyi bildim. Ezik. Ya da işte ben hiç bilemedim. Çok iyisin abi. Müthişsin. Çok seviyoruz seni falan da yazabilirsiniz. Bu kadar. Görüşürüz o zaman.